Hepinize merhaba. Bugün sizlere yeni bir video çekeceğim. Uzun zamandan sonra. Bu videomda size kerevit nasıl beslenir, neler yer ondan bahsedeceğim. Hadi kerevite geçelim. Evet, kerevitimiz bu. Kerevitler nasıl beslenir? Kerevitler genellikle ölü balıklarla vesaire dip yemleriyle beslenirler. Neden tek besliyorum? Çünkü bu kerevit kendi türündeki canlıları, karidesleri, balıkları yiyebiliyor. O yüzden sakıncalı. Ve bu kerevitler yılda sekiz, sekiz kere şey değiştiriyorlar, kabuk. Kerevit olan akvaryumda mutlaka ve mutlaka saklanma yeri olması gerekiyor. Benim olduğu gibi şurada aralara giriyor, taşların arasına. Bitki koymasanız da olur ama ben koydum. Böyle bir dekor yaptım. Ve kerevit, bir tane kerevit koyacaksanız illa akvaryumunuzun kırk litre olmak zorunda. Yoksa kerevitiniz yaşayamıyor. Yani büyük bir akvaryum olmak, olmak zorunda. Benim akvaryumum altmış santim kerevitin oldu. Pipo filtre kullanıyorum çünkü dış iç filtreler genellikle bu hayvanlara zarar veriyor. Yani içine balık atacaksanız da lepistes gibi balıklar atın. Çünkü lepistesler üstte yüzer genellikle. Buna yem olamaz. Ama mesela karides gibi yerde yüzen vesaire vatoz, çöpçü, onları yiyebilirler. O yüzden dikkat edin.